Halkın sağlığını hiçe sayan ve bir türlü bitmek bilmeyen sahte kozmetikçiler. Polis ekipleri hemen her gün onlara dair birçok operasyon gerçekleştiriyor. Birçok operasyona imza atıyorlar. Merdiven altı depolarda üretilen binlerce sahte kozmetik ürün de ele geçiriliyor. Bazıları hatta öyle profesyonel ki o sahte ürünleri gerçeğinden ayırt etmek neredeyse imkansız. İşte bu noktada da karşımıza şu soru çıkıyor. Kozmetik ürünü sahtesi nasıl anlaşılır? Biz bunu nasıl ayırt edebiliriz? O sahtecilerin oyununa gelmemek için müşterinin ya da vatandaşın yapması gerekenler neler?
Çok fazla sahte kozmetik var piyasada.
Sahte kozmetik ürünleri tehlikesi her geçen gün yayılıyor. Polis ekipleri ard arda birçok operasyona imza atıyor. Ve o operasyonlarda milyonlarca lira değerinde sahte kozmetik ürünleri ele geçiriyorlar.
Doğduğumuz andan itibaren ölene kadar her gün kozmetik ürünlere maruz kalıyoruz. Sıvı sabun kullanıyoruz, şampuan kullanıyoruz, el sabunu kullanıyoruz, fondöten kullanıyoruz, renkli kozmetik kullanıyoruz. Göz çevresinde bakım yaparken sahte kozmetik aldıklarında gözde körlüğe sebep olabilir.
O sahte ürünleri gerçeğinden ayırmak neredeyse imkansız. Çünkü kutuları, üzerindeki yazılar ve etiketlerine kadar orijinaliyle birebir aynalarını yapıyorlar.
Dışarıdan bakıldığı zaman birbirinden anlayamayacak kadar orijinal olabilirler. Tüketiciler şuna dikkat etmeli. Ürün takip sisteminde yer alıyor mu almıyor mu? İkincisi, ürünün menşeine baktığın zaman Türkiye'ye yer alıyorsa mutlaka orijinal üründe 868'de 869'da başlayan kodları yer almakta.
Elimde bir güneş kremi var. Bu krem dünyanın en ünlü markalarından birine ait. Peki ya gerçek mi, sahte mi? Nasıl anlarız bakalım.
Fransa'ya ait barkod sistemi var. 366 ile başlıyor örneğin. Sahte kozmetik üreticileri buna dikkat etmeyecektir. Ambalajına baktığınızda simetrik olup olmadığı da anlaşılır. Çünkü orijinal ürün üreticileri bunu tamamen otomasyon sistemleriyle yapmaktadırlar.
Peki halk sağlığını tehlikeye atan o sahtecilerin oyununa gelmemek için ne yapmalı?
Eczanelerde satılan hiçbir ürün sahte ürün değildir. Pazar yerlerinde kendi ticari ismiyle satış yapan kuruluşlara güvenebiliriz. Bir kozmetik ürün piyasaya çıkarken önce ürün takip sistemine dahil olur. Bu ürün takip sistemi tüketiciler için de takip edilebilir.